Merhabalar, bu bölümde T P-Link Archer G E beş yüz elli Gaming Router'ı inceliyorum. Devam etmeden önce beni aşağıdan ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Bu sayede içeriklerden haberiniz olur. Çana tıklarsanız bildirim gelir. Desteklemek için de katıldan katılabilirsiniz. Mobilden izliyorsanız hype puanlarınızı paylaşabilirsiniz. Bazı şeylerden erken haberdar olmak için Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki ya daha yeni incelememiş miydim bunu? Hayır, isim benzerliği var. Bu G E beş yüz elli. Benim incelediğim router yine T P-Link'ten B E beş yüz elli idi. İkisini de yan yana görüyorsunuz. Kardeş routerlar bunlar. Aslında B E beş yüz elliye de gaming router desem kimse herhalde bir şey itiraz etmezdi. Çünkü biliyorsunuz bu routerlar gaming router olunca şekilleri değişiyor. B E beş yüz elli aslında gaming router diye geçmese bile oldukça ilginç bir şekli olduğu açık. Ama G E beş yüz elli gaming router'ı, bunun sebeplerini biraz sonra konuşacağız. Her ikisi de piyasada. G E beş yüz elliyi uzunca bir zamandır kullanıyorum. Kendi router'ımdı. Satın almıştım hatırlarsınız. Fakat G E beş yüz elli teste gelince ona geçtim. Çünkü bunda benim istediğim bir özellik var. beş gigabit W A N dışında bir portu bulunuyor ve bu benim işime yarıyor. Bu hatta o kadar önemli ki ayrı bir bölüm yapacağım bu portla ilgili. Şimdi biz bunu bu bölümde gaming özellikleriyle inceleyeceğiz. Bir defa şu an ev internetsiz kalmış durumda çünkü söktüm, elimde gösteriyorum. O yüzden fiziksel özellikleriyle hemen bir başlayayım ve geri takayım. Çünkü içine de gireceğiz ve bakacağız arayüzünde neler var. Bunun arayüzü de değişik. Gaming routerlar biliyorsunuz genellikle örümcek tasarıma sahip olur antenlerinden ötürü. Bu öyle değil ama sizi yanıltmasın. Çünkü bunun da bu volkan gibi olan tasarımı aslında bu antenler sebebiyle şöyle bakın yukarıya doğru daralarak gidiyor ama bunun içi boş değil. Şöyle altında devre kartı bulunuyor. İşlemcisi vesairesi orada, soğutucusu da orada. En geniş yüzeyi o yüzden altında. Ancak yukarıya doğru antenler çıkıyor. O nedenle böyle gözüküyor. Yani bu tasarımda T P-Link antenleri işte örümcek şeklinde bırakmak yerine içinde yukarı doğru dizmiş. Bu sayede derli toplu bir tasarımı var. Hatta B E beş yüz elliden biraz daha küçük olduğunu düşünüyorum. Bu başka bir şeye daha yarıyor. Dikkat ettiyseniz biraz bacaya da benziyor. Evet, çünkü aşağıda işte bunun soğutucusu var. O ısınıyor, ısınan hava yükseliyor. Nereden çıkıyor? Buradan çıkıyor. Buradan atıyor havayı. Burayı tıkamasanız iyi olur. Zaten bunu da hep söylüyorum. Routerları bir şeylerin arkasına koymayın. Biraz yüksekse, yüksekte durmalarında fayda var. Onun dışında gaming routerlarda adettendir, yani gaming ürünlerinde ışık. Bunun önünde bir ışığı da var. Detayda girecek. Bunu kontrol edebiliyorsunuz. Mesela ben akşam yirmi ikiden sonra sönmesini istediğim için o şek-, o şekilde ayarladım. Kendiniz istediğiniz gibi ayarlarsınız. Arka tarafında tabii ki portları var ki bunun en önemli şeylerinden biri tabii ki port. Açma kapama, Wi-Fi, L E D derken tuşlar aş-, arkada, reseti de orada. Bir tane adaptör var. Adaptörü de oradan bağlıyorsunuz. U S B üçü görüyorsunuz. Bunu Bir dosyayı ağa açmak için de, bir sürücüyü ağa açmak için de kullanabilirsiniz. Ya da yedekleme yapmak için de kullanabilirsiniz. Toplamda beş tane port var. Bir tanesi W A N portu doğal olarak. O beş gigabit. Hani buna gigabitten daha hızlı internet bağlantınız varsa bağlarsınız, faydalanıyorsunuz. Ama genel olarak şu anda hepimizin herhalde maksimum kullanabildiği bir gigabit. Ama bir şekilde üstüne çıkabilen varsa bu port faydalı hale geliyor. Ama diğer dört porttan üçü iki buçuk gigabit, bir tanesi beş gigabit. İşte o beş gigabit portuna dediğim gibi ben ayrı bir bölüm yapacağım. Faydasını göstereceğim. Ama şöyle söyleyeyim size. Buna mesela ne bağlayabilirsiniz? Hızlı bir N A S bağlayabilirsiniz. Çünkü N A S'lar içindeki disk ne kadar hızlı olursa olsun sonuçta ağa bağlanma hızıyla limitlen-, limitlenecektir. İşte bu beş gigabit. Limitlenecek tabii ki yine hızlı bir N A S'sa ama beş gigabit de çoğunuz için yeterli. Yani bugün baktığınız zaman beş gigabitle beş yüz megabayt saniye aktarım hızları mümkün. Yine bu beş gigabit portu beş gigabit bir switch ile çoklayabilirsiniz. Böylelikle ağınızda birden fazla bilgisayarda beş gigabit bağlanma özelliği varsa onlar da hiç olmazsa bu yüksek hızdan faydalanabilirler tek tek ya da aynı anda. Tabii aynı anda bağlarsanız bölünür ama işte iki buçuk gigabit iki buçuk gigabit bölünürler, en azından iki bilgisayar bağlandığını düşünün. Eğer iki buçuk port olsaydı onu ikiye bölmüş olacaksınız, bo-, olacaktınız. Yani ağınızın kendi içindeki hızını da arttırabiliyorsunuz bu sayede. B E beş yüz ellide bütün bu portlar iki buçuk gigabit'ti. Şimdi yerine takacağım bunu ve sırayla T P-Link'in sitesinden önce size özelliklerini göstereceğim. Daha sonra da arayüzünü göstereceğim. Çünkü bunun niye gaming router olduğunu arayüzünden anlayacağız. G E beş yüz ellinin özelliklerine bakalım. Yine B E dokuz bin üç yüz ibaresini göreceksiniz. Bunun sebebi işte buradaki bütün band genişliklerinin toplamı. Bunda altı gigahertz bulunduğu için Wi-Fi yedi sonuçta ve altı gigahertz destekliyor. beş bin yedi yüz altmış dört buradan geliyor. beş gigahertz de iki bin sekiz yüz seksen iki ve iki nokta dörtten de altı yüz seksen sekiz geliyor. İşte bunları topladığınız zaman dokuz bin iki yüz yirmi ediyor. Yuvarlak dokuz bin üç yüz. Şimdi bunlar tabii üç tane band genişliği ama Wi-Fi yediyi size çok anlattım zaten. İşte bununla birlikte gelen M L O özelliği sayesinde mesela beş ile altıyı birleştiriyorsunuz ve işte toplam band genişliğini kullanmaya başlıyorsunuz. iki nokta dördü birazcık geride bırakıyoruz artık. Hani iki nokta dördü mecburen kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü bağladığınız cihazda neyse aslında onu destekliyor. M L O ve Wi-Fi yedi gibi özellikleri de desteklemek için bağlandığınız cihazın bunu desteklemesi lazım. İster P C olsun, ister cep telefonu olsun. Burada port miktarlarını ben size söylemiştim. Şimdi olay şu. Oyunlara özel hızlandırma. Bu ne demek? Oyunlara özel hızlandırma mesela Wi-Fi yediden mi geliyor, altıdan mı geliyor? Hayır. Aslında bu bildiğimiz Q O S. Ama hep size ne anlatıyorum? Terimler, network terimleri pek kullanıcı dostu değil. T P-Link aslında bu oyuncu router'ıyla Bu terimleri birazcık şekere bulamış. Bu sayede hiç bu işlerden anlamayanlar aslında işte bu gaming terimleriyle birazcık daha rahat ediyorlar. İşte oyun hızlandırma gibi böyle ifadelerle aslında yardımcı oluyor T P-Link ve bunu arayüzde özel bir yere koymuş, göreceğiz. T P-Link Home Shield desteği devam ediyor. Bu bir servis. Buna abone oluyorsunuz. Easy Mesh uyumluluğu devam ediyor. Yani bununla mesh sistem kurmak isterseniz Easy Mesh ürünleriyle T P-Link'in kurabilirsiniz rahat bir şekilde. Ana cihaz bu olur. Bir tane de işte uzatma için alırsınız minimum. Ama tabii ki kaç tane gerekiyorsa mesh için o kadar, e, ek ürün alabilirsiniz. Şöyle güzel bir özet geçmiş. İşte şurası R G B aydınlatma kısmı. Görüyorsunuz nasıl olduğunu. üç band olduğunu söyledik. Şu sayılara, sayılara bakacağız, buralara çıkabiliyor mu diye birazdan gösteririm. Wi-Fi yedinin bütün nimetlerinden faydalanıyorsunuz. Yani Wi-Fi yedi neydi? Özetle şöyle anlatayım size. Wi-Fi geriden beri, hani beş, altı, yediden beri baktığınız zaman aslında çoklu bağlanma meselesini çözmeye çalışıyor. Çünkü çok cihaz bağlanıyor. Siz evde tek başınıza da yaşasanız çok cihazınız bağlanıyor. Bunların aynı anda çok iyi hizmet verebilmek için aslında işte Wi-Fi altı ve yedinin geliştirmesi buna göre yapıldı. Yani daha çok veriyi daha az gecikmeyle taşıyor, daha çok paket taşıyor. İşte bunları buradan anlıyorsunuz. Hatta işte bunu da ekstra olarak hiç şart değil Wi-Fi yedi için ama altı gigahertz bandı da var. Wi-Fi yedi bir router alırsınız ama altı gigahertz'de olmayabilir. Bunda var. Bu sayede üç yüz yirmi megahertz'lik band genişliği de kullanılabiliyor. dört K Q A M da destekleniyor. Bunlar hep Wi-Fi yedinin nimetleri. Bunda ek olarak LAN da hızlı. Çünkü beş gigabit port destekleniyor. Hem de iki tane var. Az önce söylemiştim. Bakın bu çok güzel bir fotoğraf. Hem içini görüyorsunuz hem de antenlerin dağılımını görüyorsunuz. dört tane anteni var ve bu şekilde dağıl-, dağılmış durumdalar. Cihazın tasarımı da buna göre yapılmış zaten. dört çekirdekli işlemcisi var. Bu gaming router'larda zaten kullanımın birazcık daha ağır, hani yüklendiğimiz için, daha çok cihazla yüklendiğimiz için işlemcisinin ve işte RAM kapasitesinin de ona göre olması beklenir. Yani standart bir router daha çabuk boğulurken bunlar daha çok bağlantıya, daha çok cihaza hizmet verir. Soğutucuyu da görüyorsunuz burada. İşte az önce demiştim size, şuradan havalandırıyor kendini diye. Evet, bu şekilde tasarlanmış hava kanalları var. Standı sayesinde de aşağıdan, yani yerden kendini biraz yükseltiyor. Orası da açık kalıyor. R G B olduğunu söylemiştim. İsterseniz kapatabilirsiniz. İşte bu da oyun kısmı. Oyunlarda ne yaptığını görüyorsunuz. Oyunu önceliklendiriyor. Gaming Port'un kendisi zaten öncelikli. Aynı zamanda eğer kurabilir, kurmak isterseniz aynı V P N'e benzeyen Gaming V P N tarzında bir hizmet var. Onu ücretli bir hizmet, onu alıp kurabiliyorsunuz. Ve yönlendirme, port yönlendirme. Mesela bu çok hani kullanıcı dostu bir şey değildir. Ama burada onu da basit hale getirmişler. Göstereceğim. Arayüzün farklı olduğunu söylüyor T P-Link. Evet, birazdan göreceksiniz. Bugüne kadar gösterdiğim bütün ürünler içinde en farklı arayüz bunda. Geri kalan özellikler aslında işte bildiğimiz standart router özellikleri, Easy Mesh ile Mesh kurmak gibi. Home Shield'ı da eğer isterseniz abone olarak kullanabiliyorsunuz. Bazı özellikleri çalışıyor ama ba-, genel özellikleri Abonelik gerektiriyor. Başlayalım bakalım. Şimdi gördüğünüz bakın daha şimdiden ilk şu çıkan kısım bile daha önceki T P-Link incelemelerinizden farklı. Kırmızı ağırlıklı bir, tabii ki gaming olunca kırmızı oluyor. E, tasarım yapmışlar. Şurada bakın bütün şu anda band genişlikleri iki nokta dört, beş, altı hepsi aktif durumda. Mesh'te kendisini gösteriyor çünkü buna henüz ayrıca bir şey bağlanmış değil. Kaç tane cihaz bağlı olduğunu gösteriyor. Burada bağlantı şeklini görüyorsunuz bağlı olan şeylerin. Şu anda bu Live P C olan benim bilgisayarım. Şimdi telefonu buraya bağlıyorum. yedi numara olarak geldi. O da işte burada M L O olarak bağlandığını gösteriyor. Çünkü S yirmi beş Ultra'da M L O özelliği bulunuyor. Advanced kısmında zaten her şeyi görüyorsunuz. Burada göstereceğim şeyler hani çok özel şeyler yok. Wireless'ta işte gördünüz. I O T için ayrı var. İşte Guest Network ayrı kurulabiliyor. V P S vesaire hepsi kuruluyor. I-, U S B kısmında Storage Sharing var. İşte pa-, dosya paylaşımı ya da Apple'ın Time Machine'ini kur-, kurabiliyorsunuz. Port Forwarding buradan yapılıyor ama onu başka şekilde göstereceğim. Home Shield buradan size bazı özellikler sunuyor ama full özellikler için işte More Features kısmında buradan isterseniz ne olduğunu anlamak için otuz günlük denemeyi başlatabilirsiniz. Q O S özelliği var. İşte bu Q O S'u böyle de kullanabilirsiniz ama esas olarak gaming tarafında göstereceğim size. Firewall'u var. V P N client ve istemci ve server olarak çalışabiliyor. Hizmet ku-, alıyorsanız kurabilirsiniz ya da kendi sunucunuzu girebilirsiniz. Alexa ve Google Asistan desteği bulunuyor. Easy Mesh'i de buradan rahatlıkla kurabilirsiniz. Trafik monitör gibi burada istatistikleri size sunabiliyor. Bu arada işlemcisinin de işte RAM'inin de doluluğunu görebiliyorsunuz. Bu tabii aynı zamanda uygulama olarak da var. Onu da birazdan göstereceğim. Şimdi biz esas olayımıza gelelim. Şimdi Game Center'a basıyoruz. Az önceki detaylı ayarlardan burada oyun için olanları cımbızlamışlar ve başlarına game koymuşlar. İşte kolaylık olsun dediğim şey bu. Gaming port bakın şu anda bağlı bu beş gigabit portu. Benim bilgisayarı burada ismiyle gördü. Şu an oyun bilgisayarıma değil yayın bilgisayarımdan kayıt yaptığım için o bağlı. Buraya bağladığınız cihazı otomatikman hani buradaki boost yaptığı şeylerin hepsini o porta yapıyor. Neler yapabiliyorsunuz? Bir defa burada işte görüyorsunuz işlemcinin yükü, bellek kullanımı her şey burada gözüküyor. Yani aslında şunu yapmaya çalışmış T P-Link ya, bilmiyor mu bu kişi network işlerini? Tamam. Game Center'a gelsin, ben orada zaten bütün her şeyi, temel özellikleri vereyim demiş. Burada R G B'ye kadar her şeyi gösteriyor. Burası bir özet aslında. Şimdi Game Application. Şimdi bu boost şuna yarıyor. Neyi boostlayacaksınız? Yani siz aslında burada başka şeyler de yapıyorsunuz oyun oynamak dışında. Burada neyi seçerseniz Q O S'u ona göre ayarlıyor. Q O S ne? İşte şurada belki daha önce duymuşsunuzdur. Öncelikle bu router'a bağlantı hızınızın ne olduğunu söylemeniz gerekiyor.
Bunu yalan beyanla yapmayacaksınız. Ölçerek yapacaksınız. Önce girin bir speed test yapın. Hızınızı öğrenin. Benimki genellikle dokuz yüz ortalama çıkıyor. İkisinde de upload download. Çünkü TürkNet kullanıyorum. Gigabit fiber. Mesela Telekom, Türk Telekom kullansaydım bunu elli yapmam gerekecekti. Çünkü onlar elli veriyor. Benimki genelde testlerde dokuz yüz civarı çıktığı için böyle yaptım. Games seçili çünkü ben sadece oyunda hızlansın istiyorum. Geri kalanda zaten bir sıkıntım yok. Bu şuna yarayacak. Yüklendiğimiz zaman, yani biz neyle yüklenebiliriz? Birisi siz oyun oynarken işte dört K video izlemeye başlar. Diyecek ki bu router, bu adam oyuna öncelik vermiş. Eğer oyun oynuyorsa her zaman onun paketlerine öncelik veriyorum. Bu adamın oyunu yavaşlamayacak. Bu oyunun pingleri kötüleşmeyecek. Paketler hızlı gidecek. Gerekirse icabında dört K'dan kısacak. Aslında öyle kısmıyor. Yani dört K bir şey izleyen kişi de bu kadar hızlıysa internetiniz izlemeye devam ediyor. Onda bir sorun olmayacak. Çünkü onun için gecikme önemli değil aslında. Paketlerin gelmesi önemli. Kesintisiz olarak gelmesi önemli. Ama sizin için gecikme önemli. Dolayısıyla sizin paketler, oyun paketleri her zaman öncelik alacak. Bu bir servis, Game Server Acceleration. Bunun için şu W T Fast hizmetine abone olmanız gerekiyor. Bence T P-Link burada bunun bir yıllık aboneliğini hediye etmeliydi diyorum. Çünkü kendisi de deneme sürümü veriyor aslında da bence bir yıllık deneme vermeliydi. Çünkü bunu bunun içine koyabiliyorsunuz. Yani nasıl ki V P N'leri doğrudan router'a koyabiliyoruz. Bu hizmeti de doğrudan router'a girmeniz için T P-Link yer koymuş. Bu şuradan alınabiliyor. Bu servisin iddiası şu, diyorlar ki biz diyorlar sizi en hızlı oyun sunucularına bağlarız. Şimdi bu tabii bir iddia. Hani ben bunu garanti edemem ama şunu söylememiz lazım. Biz Türkiye'de olduğumuz için aslında cezalandırılıyoruz ping açısından. Yani benim lokasyonum hep Türkiye'de kalacağı için bu şuna yarayabilir sadece. Mesela Alman sunucusuyla işte Fransız sunucusu Call of Duty'nin farklı performans veriyordur. Alman sunucusu daha mı iyi? Hep sizi ona bağlar. Bunun gibi bir faydası olabilir. Yani hızlı olan, bize göre hızlı olan bir sunucuya bağlanmanızı garanti edebilir. Deneyebilirsiniz. Gear Acceleration dediği şey de Gaming Port dediği beş gigabit portuna bağlı olan işte buradaki P C'yi görüyorsunuz. Diğer bağlı olan şeyleri de görebilirsiniz. Oyun P C, bakın bu benim oyun bilgisayarım. İşte buradan ne kadar süreyle ayrıcalık vereceğimizi seçebiliyoruz. Yani hep de ayrıcalık alabilir o bilgisayar. Eğer sabitse konsol da olabilirdi bu bu arada. O cihaza sürekli önceliği ver demek oluyor. Port forwarding'de bu da oyuna özel işte yönlendirme, portu yönlendirme. Bunu Call of Duty Black, Black Ops üç diye gördü ama yani bu aslında bütün Call of Duty'ler diye düşünebilirsiniz. Onu başka bir yerde göstereceğim. Oyun istatistikleri.
Ben işte Call of Duty oynadığım için onun istatistiklerini böyle tutuyor. Bakın burada Tecno Camon'u göreceksiniz. Niye? Çünkü Tecno Camon'da da test için Call of Duty Mobile'ı oynadım. Onu da görmüş. Ve işte harcadığı band genişliğini, daha sonra miktarı görüyorsunuz. Bunu da ben ilk defa görmüş oldum. Demek ki benim bir oyun seansım, işte bakın dört saatlik bir oyun seansı iki yüz on dört megabayt götürüyormuş. Hiç fena değil, azmış. Ben daha çok gider diye düşünüyordum. Burada niyeyse iki saat on birde işte daha kısa olmasına rağmen üç yüz yirmi sekiz götürmüş. Böyle burada da istatistiklerinizi görüyorsunuz. Toplam trafiği vesaire gösteriyor. Ne kadar süreyi oyuna harcadınız. İşte oyunu zaten işte Call of Duty oyununu en azından bunu görebildiği için bu şekilde işte logo şeyi de koymuş, kapağını da koymuş. Game Detector. Bu ilginç. Burada koyduğu sunucular var. Bunlara mesela ping atıyor. Böylelikle daha oyuna bile girmeden oyunun sunucularının hızını görüyorsunuz. Yani tabii size olan hızını. Diagnostikte siz ping atabilirsiniz belli bir sunucuya. Böylelikle aranızdaki hızı ölçersiniz. Şimdi bu port forwarding'de göstereceğim şey şu. Şu oyunu nasıl ekliyoruz? Bakın buraya gelmiş Call of Duty dörtler, üçler. Dediğim gibi çok kafayı takmayın ona. Sonuçta Call of Duty oldu mu oluyor. Bunları seçebilirsiniz. Buradan aratabilirsiniz. Bir sürü oyun var. İşte görüyorsunuz. Tek tek. Ya bunu port forwarding'i siz biliyor olsanız mesela portları elle yazabilirsiniz. Herhangi bir modemde, router'da yapabilirsiniz bunu. Ama bu tek tıkla kolay hale getirme işi aslına bakarsanız. Bakın manuel olarak bağ, işte buradan her türlü ayarı yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu kısım zaten normal router'larda da var. Ama adamlar size bunu tıklayarak tek tuşta koyma imkanı sunmuşlar. Bunun aynısı şu anda canlı olarak bağlı benim uygulamamdan da görülebiliyor. Bakın işte burada Call of Duty'yi görüyorsunuz. Aynı az önceki oyun merkezi detayları, bütün port yönlendirmeler vesaire hepsi burada aynen bulunuyor. Size hep söylüyorum. Uygulamada birçok ayar var ama daha fazlası her zaman işte bu web arayüzünde, ama buradan da birçok ayarı, işte az önce gösterdiğim ayarı buradan yapabiliyorsunuz. Temel ayarlar var. İşte en azından kurulumu tamamen buradan yapabiliyorsunuz. M L O gibi özellikleri buradan açmanız gerekiyor. Onlar kapalı geliyor. İşte misafir ağıydı, şuydu buydu, hepsini yapıyorsunuz. Yani çoğunuz aslında bu arayüze girmeden, web arayüzüne girmeden işinizi buradan halledersiniz. Gelelim testlere. Arka arkaya yine göstereceğim. İki türlü test yapıyorum. Kablolu, kablosuz. Bütün bu testler zaten olması gereken hızı bütün routerlarda karşılıyor. Burada da öyle oldu. Bine bin hattımdan maksimum performansını alabildim. Buffer bloat testinden A alabildi. Zaten bu işte bu Q O S ayarları vesaire yapıldığında oyunlarda da hiçbir sorun olmadı. Ben tabii evde ağa o kadar aşırı yüklenmiyorum ama yüklenseydim bile Q O S ayarları yapıldığı için bir şey fark etmeyecekti.
Burada da işte en düşük ping benim gördüğüm Call of Duty'de yirmi sekizdi. Genellikle otuz ile kırk arasında gidip geliyorum ve bu şeye göre fark etmiyor. TürkNet ve Telekom'u ayrı ayrı test ettiğimde bir şey değişmiyor. Bununla ama herhalde daha önce yirmi sekiz ping hiç görmemiştim diye hatırlıyorum. O kadar oyun oynuyorum. Hepsi kayıtlı bu arada şeyde. Benim biliyorsunuz cuma ya da cumartesi bu oyunları beraber oynuyoruz ve orada siz görüyorsunuz canlı olarak pingleri. yirmi sekize düştüğümü hatırlamıyorum ama baktığım zaman ortalamada otuzlu pinglerimde devam ediyoruz. Bu B E beş yüz ellide de kötü değildi. Hiçbir zaman kötü olmamıştı. Ama burada hiç olmazsa her zaman garanti, çünkü işte bu, bu ayarları yapmak kolay. B E beş yüz ellide de aynı ayarları yapabilirdim Q O S'la ilgili ki yapıyordum zaten. Ama burada son kullanıcı açısından bakacağız. Hiç bu işlerden, network'ten anlamayan birisi için bu işler kolay hale getirilmiş mi? Evet, getirilmiş. Wi-Fi kapsama alanı geniş mi? Geniş. Benim evde mesela şu anda mesh'e ihtiyaç duymadan salona yollayabiliyorum sinyali ama giderken azalıyor. Kör noktada bile hala çekebiliyor. Evde böyle bir kör nokta var. Oraya sinyal ulaşıyor ve bağlı kalabiliyorum ama gigabit bağlantımı tabii ki koruyamıyorum. Azalarak bitiyor. Bunu istemeseydim ne yapacaktım? Easy Mesh destekli bir şey alacaktım. Salona ya da işte daha biraz daha orta alana koyacaktım. Uzatacaktım bir ya da iki cihaz. Amaç ne? Sinyal güçlü gitsin ve işte biz bu gigabit hızını alalım havadan. Devam edelim olacaktı. Sadece bağlansın yeter diyenler için kendi başına yeteceğini düşünüyorum. İşte yüz metrekareden düşük bir evde. Birazcık da dediğim gibi stratejik bir yere koyarsanız router'ı ve önünde arkasında bir engel olmazsa bence çoğunuzun işini tek router'da görür. Fiyatına baktığım zaman şu anda on bir bin altı yüz gözüküyor. Tabii ben linkini aşağı koyacağım. Bu arada linkler komisyonlu linklerdir. dokuz binde benim B E beş yüz elli. Şimdi aradaki işte iki üç bin farka değer mi diyeceksiniz. Şimdi kullanım senaryolarınıza göre eğer ben network işinden anlıyorum, ayarlarımı elle yaparım, port forwarding falan bunlar çocuk oyuncağı benim için diyorsanız B E beş yüz ellide de yüksek performans alan ayarlarınızı yapabilirsiniz. Q O S'lar vesaire hepsi olur. Bunun kadar derli toplu göremezsiniz. Arayüzü farklı. Ee, ama işinizi görür mü görür. Ama çok fazla anlamam ben bu işlerden. Genelde tıklayarak gidiyorum diyorsanız o zaman bu G E'yi alın ki işiniz rahat olsun. Bu belki de aklınıza bile gelmeyen ayarları bunda kullanabilir hale geliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde. Onun haricinde de bu port meselesi benim için önemliydi. O beş gigabit portunu ben kullanıyorum. Nasıl kullandığımın videosu başka bir videoda gelecek ama dediğim gibi bunlar zaman içinde, yani router'ı niye alıyorduk her zaman? Birazcık daha ihtiyaçtan fazla olsun çünkü sürekli değişmiyor. Şimdi bunda Wi-Fi yedi zaten var. İşte portlar zaten beş gigabit'e çıkmış durumda. Bu tabii on gigabit port da olabilirdi. Bu ayrı konu, o ihtiyaca göre. Ama işte şu anda laptoplarda, anakartlarda baktığınız zaman eğer işte LAN portu varsa ki P C'de var da laptoplarda her zaman olmayabilir. iki buçuk ve üzerini çok rahat görmeye başladık port olarak. Hatta bazı anakartlarda doğrudan beş gigabit port var. iki buçuğu da artık aşabiliyorlar. Biraz daha hafif orta üst seviye anakartlarda. Çift portlu olan da var. Hani iki buçuk ve beş şeklinde gelen var. beş on gelen var. İşte bunlardan faydalanmak için Router'ın ikinci bir beş gigabit portunun olması gerekiyor. Buraya bağlayacağımız cihazlar router'la ve ağınızla bu hızda konuşacaklar. İnternet bağlantınız ne olursa olsun bu evin içindeki cihazların birbiriyle konuşma hızı ya da işte bağladığınız harici cihaz N A S başta olmak üzere onların birbirleri arasındaki konuşma hızları. Eğer bu portlar hızlı olmazsa o cihazlar istedikleri kadar hızlı olsun kendiliklerinden. LAN hızınız neyse o, o hızda çalışır. Bunda o yüzden hani çok abartı miktarlara para olarak çıkmadan hem süper bir router alıyorsunuz hem de işte portlarınız güncel oluyor. Oyun kısmı dediğim gibi bu işi anlamayanlar için bence güzel olarak hazırlanmış ve işte o çirkin ağ terimleri güzel bir şekere bulanmış. Tasarım olarak da hiçbir şikayetim olmadı. B E beş yüz elli ile hemen hemen aynı başarımı aldım evin içinde diyebilirim. Tavsiye edebileceğim güncel güzel bir router olmuş. Bu G E beş yüz elli. Zaten dediğim gibi linkini aşağı bırakıyorum. Oradan ilgilenenler güncel fiyatına bakabilir. Evet, bu router incelemesi de bu kadardı. Tabii ki desteklerinizi bekliyorum. Katıldan katılabilirsiniz. Ya da takip etmek için sadece abone olabilirsiniz. Beğene basmak da bedava. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.